Sokak kesişiminde hibe edilen yer ile ilgili Plan, Bütçe, İmar, Kanun, Nizam ve Sağlık Komisyon kararı. Ali Erpala Bey, Yazı İşleri Müdürü.
Plan Bütçe, İmar, Kanun Nizam ve Sağlık Komisyon kararı. İlçemiz Hacı İshak Mahallesi yüz otuz dokuz yüz kırk bir sokak kesişimindeki Kadastro altmış dokuz pafta üç yüz otuz ada altmış iki nolu iki yüz on metrekarelik parsel sahipleri üç yıl içinde sosyal amaçlı kullanılmak üzere bina yapılması ve faal hale getirilerek tesise İsmail Zühre Dedeli isminin verilmesi şartıyla hibe edilmiştir. Ancak adı geçen yerin üç yıl süresi dolduğundan tekrar geriye verilmesine dair talepleri iki altı iki bin on altı tarih ve yetmiş sekiz sayılı kararı ile komisyonlara havale edilmiştir. Komisyonlar on altı iki bin on altı günü saat on otuzda ve yine on yedi altı iki bin on altı günü saat on birde toplanarak adı geçen yerin belediyemizce bir sosyal tesis yapmak üzere değerlendirilmesine, sahiplerine iade edilmemesine, sosyal amaçlı bir yer yapılması için gerekli çalışmaların yapılmasına komisyonumuzca oy birliğiyle kabulüne karar verilmiştir. Plan Bütçe Komisyon üyeleri Fatih Mehmet Güzü, İbrahim Kaya bulunmadı, Ali Sevgil bulunmadı, Aynur Üngün, Leyla Özkan. İmar Komisyonu Aydın Coşkun, Lütfü Akdağ, Arif Oruntaş, Hüseyin Erksel bulunmadı, Necati İniş. Kanun Nizam Komisyonu üyeleri Hikmet Çağan, Ali Özgen, İbrahim Vardar bulunmadı, Zafer Aşkın bulunmadı, Ahmet Güzeltepe bulunmadı. Sağlık Komisyonu üyeleri Hamdi Kumova bulunmadı, İsmail Seyrek, Halil Aktaş, Şemsi Okur bulunmadı, Gülşah Çorakman.
Evet arkadaşlar, söz almak isteyen arkadaşımız var mı konuyla ilgili?
Komisyon e, raporlarının kabulü yönünde. Yani komisyonlarımız raporlarımızı oluşturdu. Yani belediyede kalması ve sosyal amaçlı bir projede kullanılması üzerine komisyon raporlarının kabulünü.
Halil abi. Ben, ben bir açıklama yapayım e, bu konuyla ilgili. E, bu bize devredildiğinden sonra e, bu mal sahibi benimle arkadaşımız geldi görüşmeye. Ben dedim ki e, burası şeyse, konut alanıysa ki öyle olduğunu düşünüyordum. Açıkçası biz bu imar revizyonunda belediye tapulu, tapusuna geçtiği için şey yapılmış bu. Belediye hizmet alanı olarak da e, imar değişikliği yapılmış. Dolayısıyla benim o bilgi eksikliğim sebebiyle bizim bir mutabakatımız söz konusu oldu yine şeyle, mal sahibiyle. Bunu dedim siz satın, bizim bir başka sosyal projemizde kullanılmak üzere öyle bir mutabakata varmıştık. E, diğer hissedarları da bilgilendirecekti ama e, belediye hizmet alanı olunca şimdi tekrar bu değişiklikleri falan biraz sıkıntılı olacak. Dolayısıyla komisyonlarımız doğru bir karar vermiş.
E, hızlı bir şekilde e, buraya bir fonksiyon ne yapacağımızı e, kararlaştırıp sonra bir ihtiyaç programı oluşturup bir projeyle birlikte buranın e, Akhisar Belediyesi'nin bir sosyal e, faaliyet alanı olarak e, oluşturalım. E, böyle bir süreçle ilgili böyle bir, bir bilgi vereyim istedim size. E, çünkü bilgi eksikliği sebebiyle e, işte üç yıldır da nasıl, niye değerlendiremediğimiz zaten e, komisyon üyesi arkadaşlarımızın malumu. E, dolayısıyla inşallah hızlı bir şekilde buranın hemen ne yapılacağına karar verilsin. Sonra da bu projeleri geliştirilip e, yapım ihalesini de yapalım inşallah. Peki. Bu haliyle oyluyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.